Şekildeki grafikte bir firmanın 5 aylık kar dağılımı verilmiştir. Buna göre firmanın 5 aylık toplam kar durumu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir demiş. Şimdi Ocak ayına bakalım. Ocak ayında kar mı etmiş, zarar mı etmiş? Grafiğin üst tarafında olduğu için 3000 TL kar etmiş. Yani artı 3000 diyeceğiz. Şubat ayına bakalım. Şubat ayında grafiğin altında kaldığı için eksi 2000 yani zarar etmiş. Ne yapacağız? Eksi 2000 yazacağız. Mart ayı grafiğin üstünde artı 4000. Demek ki kârdaymış. Nisan ayında da artı 5000. Mayıs ayında da yine zarar etmiş. Mayıs ayında eksi 3000. Evet. Bunları topladığımız zaman şöyle yapalım. Önce eksileri kendi arasında toplayalım. Eksi 2000, eksi 3000 daha eksi 5000 yaptı. Eksi 5000. Şunları topladık. Bunları silebiliriz. 3000, 4000 daha 7000, 5000 daha artı 12.000 de artıları kendi arasında topladık. Şimdi 12.000'den 5000'i çıkaracağız. Ne kalacak? 7000 artı 7000 yani 7000 TL kar etmiş demek ki.